Merhaba arkadaşlar. 12. hafta dersimizde kongreler süreciyle <clears throat> devam ediyoruz. <clears throat> Geçen hafta milli mücadele sürecine başlamıştık. Mustafa Kemal Paşa'nın Samsun'a çıkışı, akabinde Havza Genelgesi ve milli mücadelenin esas başlangıç noktasını teşkil edecek olan Amasya Genelgesi'nin imzalanmasıyla birlikte milli mücadele süreci fiili anlamda da gerçek anlamda da artık başlamış oldu. Amasya Genelgesi sürecinde <clears throat> Erzurum'da bir kongre düzenleneceği daha önce oraya katılan Kazım Karabekir Paşa tarafından zaten bildirilmişti. Mustafa Kemal Paşa ve arkadaşları da bu kongreye davet edilmişlerdi. Nitekim Amasya'daki çalışmalar tamamlandıktan sonra Erzurum'daki bu kongreye katılmak niyetiyle Mustafa Kemal Paşa ve arkadaşları da buradan Amasya'dan Erzurum'a geçeceklerdir. Evet, Erzurum Kongresi için her zaman klasik bir şey söyleriz. İşte toplanma amacı bölgesel ama aldığı kararlar büyük oranda ulusal oldu. Neydi bu kongrenin toplanmasındaki bölgesel amaç? Özellikle Doğu Anadolu'daki Ermeni faaliyetleri ve Karadeniz'de, Doğu Karadeniz ve Orta Karadeniz'deki Pontus Rumlarının faaliyetleriydi. Ki bunların faaliyetlerinin temelinde bölgelerinde nüfusal olarak çoğunluğa sahip olmak düşüncesi vardı. Bu anlamda da Müslüman tebaayı, buradaki Müslüman tebaayı göçe zorluyorlardı arkadaşlar. Tabii nasıl göçe zorlayacaklar? Özellikle de Doğu Anadolu'da Ermenilerin yaptığı o katliamların gerisinde, Ermeni çetelerinin yaptığı katliamların gerisinde aslında bu vardı. Korku salmak, dehşet salmak, yani normal ölümler yoktu. Bu şekilde işte bunlar hani köylerde duyulacak, köylerin çoğu zaten korumasız. Hani devletin koruması olmadığı gibi erkek nüfus da oldukça azalmıştı. Daha halen dönmeyenler vardı. Bu anlamda sıkıntıları vardı. İşte korku salıp insanları bölgeden uzaklaştırmak gibi bir yol izliyordu Ermeniler. Aynı şekilde Rum çetelerinin de Doğu Karadeniz'de faaliyetleri vardı. İşte doğudaki iki cemiyet, Doğu Anadolu'daki Şarkı Anadolu Müdafaa Hukuk Cemiyeti veya Doğu Anadolu Müdafaa Hukuk Cemiyeti ile Trabzon Muhafaza-i Hukuki Milliye Cemiyeti ortaklaşa bir kongre düzenledi ve bu kongrede ne konuşulacak işte? Esasen bölgedeki Ermeni ve Rum faaliyetleri. Zaten kongrenin açılış konuşmasında da önce bu belirtilmiştir. Yani bu kongrenin Doğu Anadolu'daki Ermenilik olayları ile Karadeniz'deki Rumluk faaliyetlerinin görüşülmesi üzerine toplandığı söylenmiş. Arkasından padişaha bir bağlılık mektubu yayınlanmıştır. Tabii şimdi bu sürede arkadaşlar henüz daha hani %100 İstanbul hükümetinden kopma, padişahtan kopma söz konusu değil. Hele ki bir de Sivas Kongresi'nde bunu çok daha net bir şekilde göreceğiz. Sivas Kongresi'nde çünkü katılımcılara baktığınız zaman Anadolu'nun dört bir tarafından insanlar geliyor buraya. Henüz daha hilafet yanlısı, padişah yanlısı birçok insan var. Milli mücadele sürecinde kopmuş değiller. Dolayısıyla da öyle hemen birden de tabii kaldırıp atmak mümkün değil. Zaten milli mücadeleyi büyük oranda Osmanlı'nın imkanlarıyla yapacağız. Her ne kadar İstanbul hükümeti karşı da olsa. Evet, bu bağlılık mektubuyla birlikte kongre çalışmalarına başlayacak ve Mustafa Kemal Paşa kongre başkanlığına seçilecek. Ki zaten Mustafa Kemal Paşa'nın kongre başkanı olması, işte oraya bir ekiple katılması işin seyrini biraz değiştirecektir. Evet, öncelikle bölgesel kararlar bir görüşülecek yani. Bakın burası işte şu anda slaytta gördüğünüz Ermeni Sarsanyan Mektebi, Erzurum Kongresi'nin tertip edildiği yer. Burada öncelikle bölgeyle ilgili durumlar görüşülecek, alınacak tedbirlerden falan bahsedilecek, bölgesel kararlar da alınacak. Fakat daha sonra yurdun bütün genelini ilgilendiren kararlar ortaya çıkacak. Ki zaten ilk maddesi Erzurum Kongresi'nin ne kadar genel olduğunu gösteriyor. Milli sınırlar içerisinde bulunan vatan bir bütündür, vatan parçaları bir bütündür, birbirinden ayrılamaz, bölünemez diyor. Yani bakın Doğu illeri bir bütündür demiyor. Milli sınırlar içerisinde bulunan vatan bir bütündür diyor. İkinci maddede her ne olursa olsun, her ne şart gerçekleşirse gerçekleşsin diyor. Yani yabancılar topraklarımıza girebilir, işte bütün işlerimize müdahale edebilirler, ekonomimizi kontrol altına alabilirler. Osmanlı hükümeti dağılma durumuna dahi gelebilir. Her ne şartla olursa olsun biz milletçe direneceğiz, birlikte ülkemizi savunacağız deniyor. Hiçbir şekilde yani bu ülkenin bırakılmayacağından söz ediliyor ikinci maddede.
Üçüncü maddeye baktığımız zaman İstanbul hükümeti vatanı koruma yolundaki görevini yerine getiremediği takdirde bu işi gerçekleştirmek için geçici bir hükümetin kurulması öngörülüyor. Eğer diyor İstanbul bunu yapamazsa bunun yerine biz bir heyet kuracağız da bu nasıl olacak, nereden seçecek? İşte bunu diyor kongrede, Büyük Kongre, Sivas Kongresi'ne atfediliyor orada. Sivas Kongresi'nde böyle bir hükümetin seçilebileceği öngörülüyor. Yok kongre toplanmamışsa diyor, bunu temsil heyeti de, ki temsil heyeti burada oluşturulacak zaten Erzurum'da temsil heyeti belirler diyor. Ama tabii Ankara'da Büyük Millet Meclisi'nin açılmasından sonra artık buna da gerek kalmayacaktır. Evet, dördüncü madde işte meşhur Kuvayi Milliye'yi amil, irade-i milliyeyi hakim kılmak esastır maddesi. Yani Kuvayi Milliye'yi tek kuvvet olarak tanıyor. Kuvayi Milliye nedir? Milli kuvvetlerdir, milis güçlerdir. Halktır, millettir yani. Ve milli iradeyi hakim kılmak esastır. Milletin iradesi. Bakın bu Amasya'dan itibaren sürekli vurgulanıyor ve vurgulanacak da bundan sonraki süreçte. Tabi yani burada artık bir yol da çizilmiş arkadaşlar. Nedir bu çizilen yol? Bu çizilen yol Cumhuriyete giden yoldur arkadaşlar. Yani siz bu mücadeleyi tamamladıktan sonra her şeyi millete mal ettikten sonra getirip de zaten bunu Osmanlı padişahına bir daha bu ülkeyi ne yapmazsınız? Emanet etmezsiniz. Çünkü özellikle milli mücadele sürecinde çok da böyle hoş olmayan bir yaklaşım vardı. Özellikle İstanbul hükümeti tarafından, Damat Ferit hükümeti tarafından. Bir diğer madde, Hristiyan azınlıklara siyasi hakimiyet ve sosyal dengemizi bozucu ayrıcalıklar verilemez deniyor. Çünkü bundan çok çektik biz son zamanlarda arkadaşlar. Gerçekten çok çektik bundan. Özellikle ıslahat fermanı sürecine bakıyorsunuz. Islahat fermanı sürecinde verilen o tavizler Tanzimat'la birlikte oluşan o dengeyi, o güzel havayı bile bozacaktır. İşte yabancı okullar açılıyor, bilmem ne oluyor. Onlar başımıza çok büyük belalar olacak sonraki dönemlerde. Dolayısıyla da yabancılara bu şekilde, azınlıklara daha doğrusu bu şekilde haklar verilmeyecek deniyor. Lozan'a kadar bu azınlık meseleleri yine başımıza artacak ama Lozan'da en sonunda azınlıklarımıza Türk vatandaşı sayılınca, bütün vatandaşlara da eşit haklar verilince bu sıkıntıdan o süreçte kurtulacağız. Evet, yabancı devletlerin güdüm ve koruculuk kabul edilmez. Şimdi bu manda ve himaye meselesi arkadaşlar. Şimdi manda ve himaye meselesi ilk olarak burada gündeme gelmiş. Ama Sivas'taki gibi de tartışılmamıştır.
Esas manda ve himayenin tartışılacağı yer neresi olacak? Sivas olacaktır. O yüzden o manda kısmına orada değineyim. Millet Meclisi'nin hemen toplanması. Şimdi burada kastedilen Millet Meclisi, arkadaşlarımız bunu yanlış anlıyorlar. Türkiye Büyük Millet Meclisi değil. Bu Millet Meclisi Osmanlı'nın Mebusan Meclisi. Bir şekilde bunun toplanmasının sağlanması lazım ve hükümetin işlerinin, yaptığı işlerin bu meclis tarafından denetlenmesi isteniyor. Bu yönde de bir karar çıkmıştır Erzurum Kongresi'nde. Tabii Erzurum Kongresi'nde sadece ulusal kararlar alınmadı arkadaşlar. Bölgesel kararlar da var. Mesela Doğu Anadolu'daki cemiyetler tek bir çatı altında birleştirilecek. Şimdi cemiyetleri ben anlattığım zaman size dedim ki cemiyetler böyle birbirlerinden kopuk yaşıyorlar, hareket ediyorlar. Daha doğrusu plansız, programsız hareketler söz konusu. Yani bunların bir elden yönetilmesi lazım. İşte ilk adım burada atılacaktır. Erzurum'da doğudaki cemiyetler Şarki Anadolu Müdafaa Hukuk Cemiyeti adı altında birleştirilecek. Daha sonra Sivas'ta bu genelleştirilecek. Bütün ülkedeki cemiyetler Anadolu ve Rumeli Müdafaa Hukuk Cemiyeti adı altında birleştirilecektir arkadaşlar. Evet, bir temsil heyeti oluşturulacak. Temsil heyeti niye oluşturuluyor temsil heyeti? Bu milli mücadeleyi kim organize edecek? Şimdi arkanızda bir devlet var mı? Yok. Hükümet var mı? Bir şey yok arkanızda. Şimdi bunu eğer bir teşkilat organize etmezse başıbozuk bir hareket olarak gider ve başarıya da ulaşamazsınız. Nitekim burada işte en az 9 kişiden en fazla 16 kişiden oluşan bir heyetin oluşturulması kararı çıkıyor. Mustafa Kemal Paşa bu heyetin başkanlığına seçiliyor. Rauf Orbay da <clears throat> yardımcısı oluyor. Ve bakın artık milli mücadelenin bir teşkilatı vardır. Ve bu teşkilatın başkanı olarak milli mücadelenin artık bir lideri vardır. O da Mustafa Kemal Paşa'dır arkadaşlar. Evet, Erzurum Kongresi kararlarının niteliklerine bir de bakalım. Çok klasik zaten, bunu hepiniz biliyorsunuz. Bölgesel amaçlı bir kongre olmasına karşın alınan kararlar büyük oranda ne olmuştur? Ulusal olmuştur arkadaşlar. Amasya genelgesinde daha çok böyle bir askeri tarzda bir taban oluşmuştur. Hani dedik ya o büyük komutanlar falan. İşte Erzurum'da bu sivil bir tabana doğru kayacaktır artık. Temsil heyetinin kurulmasıyla Milli Mücadele Teşkilatı'nı ve liderini Erzurum Kongresi'nde bulacaktır. Ve bakın bu Erzurum Kongresi'nde alınan kararlar çok az değişikliklerle Sivas Kongresi'nde önce kabul edilecek. Misak-ı Milli'nin de ana temasını oluşturacaktır. Ana iskeletini oluşturacaktır arkadaşlar. Evet. Şimdi Erzurum Kongresi tabii burada yayınlandı.
Bütün askeri teşkilatlara falan da gönderildi. Tabi bu süreçte artık İngilizler iyice sinirlenmeye başladılar. Osmanlı'ya sürekli baskı yapıyorlar. Sürekli telgraflar. İşte Mustafa Kemal Paşa çağrılıyor. Artık emrediliyor. Yani gel, yani ricadan vazgeçildi, artık emre döndü iş. Fakat Mustafa Kemal Paşa da gitmek niyetinde değil. İşte yapılan bu telgraflardan, telgraf görüşmelerinden sonra öyle diyelim. Mustafa Kemal Paşa da zaten azledileceğini biliyordu. O yüzden o da askerlik görevinden ayrıldı. 9 Temmuz itibariyle, 1919 itibariyle artık Mustafa Kemal Paşa'nın askeri görevi sonlandı. Artık bundan sonraki süreçte Mustafa Kemal Paşa sivil bir milli mücadelecidir. Rütbesizdir, makamsızdır, yetkisizdir. Sineyi millete dönmüştür artık. Ona ilk destek Kazım Karabekir Paşa'dan gelecektir. Kazım Karabekir Paşa kolordusuyla birlikte Mustafa Kemal Paşa'nın hizmetinde olduğunu ona bildirecektir ve emirlerini aynı şekilde uygulayacağını söyleyecektir. Tabi bu tür desteklerin olması oldukça önemli. Benzer bir destek Ankara'dan gelecektir. 20. Kolordu Ali Fuat Paşa var orada da. Böylelikle arkadaşlar artık Mustafa Kemal Paşa sivil bir pozisyonda bir devlet görevi olmaksızın bundan sonraki süreçte milli mücadeleyi yürütecektir. Evet, şimdi gelelim milli mücadelemizin yine çok önemli dönüm noktalarından bir tanesi olan Sivas Kongresi'ne. Evet, Sivas Kongresi kararı bildiğiniz gibi Amasya'da alınmıştı değil mi? Amasya Genelgesi'nin zaten 4 tane maddesi bununla ilgiliydi. Böyle bir ulusal kongrenin toplanmasıyla ilgiliydi. Ülkenin dört bir tarafından temsilciler buraya gönderildi, geldi. Tabii sıkıntılar yaşanmadı mı? Yaşandı. Engellenmeye çalışıldı. Fakat Erzurum'da alınan kararları uygulamak adına burada çok önemli işler yapıldı. Ki Erzurum Kongresi kararları önce burada görüşülecek. Ulusal olmayan kararlar, yani bölgesel olan kararlar ulusal niteliğe çevrilecek. Mesela işte hani birkaç tane örnek vereyim. İşte mesela diyor ki Erzurum Kongresi'nde temsil heyeti tüm Doğu illerini temsil eder diyor. Sivas'ta bu madde nasıl değiştiriliyor? Temsil heyeti tüm yurdu temsil eder diyor. Veya Erzurum Kongresi'nde diyor ki Doğudaki bütün cemiyetler işte Şarkı Anadolu Müdafaa Cemiyeti adı altında birleştirilmiştir diyor. Sivas'a bakıyorsunuz, ülke genelindeki bütün cemiyetler Anadolu ve Rumeli Müdafaa Cemiyeti adı altında birleştirilmiştir deniyor. Bu şekilde bölgesel kararlar önce bir ulusal niteliğe dönüştürülüyor ve daha sonra Erzurum Kongresi kararları şöyle madde madde görüşülüyor arkadaşlar, kabul ediliyor.
Peki diyeceksiniz geri kalan günde ne yapılıyor Sivas'ta? Arkadaşlar hepinizin de bildiği gibi Sivas Kongresi'ne damgasını vuran hadise nedir? Sivas Kongresi'ne damgasını vuran hadise manda ve himaye meselesidir. Şimdi özellikle Amerikan mandası. Her zaman söylüyoruz yani o olayları mutlak surette o devrin şartlarına göre değerlendirmek lazım. Çok da böyle bazen kızamıyorsunuz bu manda isteyen, himaye isteyen insanlara. Hele ki o zamanın şartlarına göre. Şimdi bunların da elinde bazı şeyler var, doneler var. Diyor ki ya borcumuz bu kadar işte 400-500 milyon aşmış borcumuz var. Bu borcu ödeyecek paramız yok ülke olarak. Askerimiz terhis edilmiş, doğru dürüst savunma gücümüz yok. Karşımızda uçakları, zırhlı araçları olan ülkeler var. Yani biz bu işi Almanya ile birlikte yapamadık. Değil mi? Koskoca Almanya'nın desteği arkamızdayken yapamadık. Şimdi nasıl yapacağız? Yani tamamen yok olmak gibi bir tehlikeyle biz karşı karşıyayız. Gelin bırakın böylesi bir maceraya girmeyelim. Böylesi bir maceraya girmeyelim. Kötünün iyisi Amerika'nın himayesine girelim. Yarın Amerika çeker gider, biz de bağımsızlığımıza kavuşuruz. Bu mantıkla yaklaşıyorlar. Tabii burada kişilerin anlayamadıkları nedir? Bu kişilerin anlayamadıkları arkadaşlar manda yönetiminin ne getirdiğidir. Manda yönetiminin sömürgeciliğin modern çağdaki adı olduğunu anlamamış olmalarıdır. Yani şimdi bir devlet başka bir devletin niçin himayesi altına alsın? Siz eğer bir başka devletin himayesi altındaysanız ekonomik olarak, siyasi olarak bağımsız olduğunuzu nasıl iddia edersiniz? Dolayısıyla da bu insanlar bu şekilde konuşulacak, ikna edilecek ve bakın işte dediğim gibi Sivas Kongresi'ne damgasını vuran hadise manda meselesi olacak ve bir daha gündeme gelmemek üzere manda ve himaye meselesi reddedilecek ve kapanacaktır. Sivas'ta alınan en önemli kararlardan biri budur. Üçüncü madde olarak burada var zaten, daha söylemeyelim. Evet, Erzurum Kongresi kararlarının aynen burada geçerli olduğunu söyledik. Anadolu'daki bütün cemiyetlerin birleştirildiğinden bahsettik. Şimdi burada dördüncü bir madde var. Bu dördüncü maddede şunu öngörüyor. Diyor ki Türkiye'nin topraklarına ilgili bir planı olmayan, bir istila fikri olmayan herhangi bir devletten endüstriyel olarak, teknik olarak veya parasal olarak, ekonomik olarak yardım alınabilir diyor. Yani milli mücadeleye bir kaynak sağlamak niyetinde böyle bir iş yapılacaktır arkadaşlar. Ki özellikle biliyorsunuz bu dönemde Rusya'dan yardımlar alınacaktır. Ve temsil kurulunun yetkisi tüm yurdu kapsayacak şekilde genişletilmiştir. Daha önce Doğu illerini kapsıyordu. Tüm yurdu kapsayacak şekilde genişletilmiş ve üye sayısı da bu süreçte arttırılmıştır. Evet, Sivas Kongresi de bu şekilde çalışmalarını tamamlamış arkadaşlar. Tabi Sivas Kongresi'ni engellenmesi istemiştir İngilizler tarafından falan. Damat Ferit bunu başaramamış ve Damat Ferit istifa etmiştir bu süreçte. Damat Ferit istifa edince yerine yeni bir kabine, Ali Rıza Paşa kabinesi kuruldu arkadaşlar ki bu süreçte aslında önemli bir şanstır bu. Yani milli mücadele sürecinde. Niye diyeceksiniz? Çünkü Ali Rıza Paşa'nın kendisi de kabinesindeki adamlardan işte Salih Paşa var, Cemal Paşa var mesela ki özellikle Cemal Paşa'nın bu konuda yani milli mücadelecilerle İstanbul hükümetini yakınlaştırdığı biliniyor. Milli mücadeleye sempatiyle bakan insanlar. Bu anlamda bir şanstır. Nitekim Ali Rıza Paşa hükümet olur olmaz hemen temasa geçilecektir Anadolu'daki milli mücadele hareketiyle ve bakın Amasya'da bir görüşme ayarlanacak ki oraya İstanbul hükümeti yani Ali Rıza Paşa Bahariye Nazırı Salih Paşa'ya gönderecek. Mustafa Kemal Paşa da bir heyetle kendisi katılacak. Ve bakın düne kadar işte çapulcu harekettir, isyancı harekettir, bizim dışımızdadır deniyordu Damat Ferit hükümeti tarafından. Artık şimdi Amasya'da İstanbul hükümeti ile temsil heyeti 20-22 Ekim 1919'da aynı masaya oturmuşlardır arkadaşlar. Bu önemli bir gelişmedir. Çok önemli bir gelişmedir. Çünkü artık İstanbul hükümeti Anadolu ve Rumeli Müdafaa Hukuk Cemiyeti'ni siyasi varlık olarak kabul etmiş, milli mücadeleyi kabul etmiştir. Sivas Kongresi kararlarını tanımıştır ki Mustafa Kemal Paşa ve arkadaşların istediği bir şey vardı. O da meclisin derhal toplanmasıydı. Ama İstanbul'un dışında istiyorlardı. Meclisin İstanbul'un dışında bir yerde toplanmasını istiyorlardı. Bu kabul edildi. Fakat mümkün olmadı. Yine İstanbul'da biliyorsunuz. Sonra Osmanlı Mebusan Meclisi yine İstanbul'da toplanacaktır. Arkadaşlar bu görüşmenin tabii ki en önemli sonucu hiç şüphesiz tanınmadır. Artık Anadolu'daki milli mücadele hareketi, işte Anadolu Rumeli Müdafaa Cemiyeti deyin, her ne derseniz deyin, temsil heyeti deyin. Bu Osmanlı hükümeti tarafından resmen tanınmıştır. Bu bakımdan oldukça önemlidir. Çünkü ona hukuki bir kimlik kazandırmıştır. Ve burada bakın Salih Paşa İstanbul hükümeti adına bir söz de verecektir. Bu sözde İstanbul hükümetinden milli mücadelecilerden, temsil heyetinden habersiz İstanbul hükümetinin nihai antlaşmayı yani barış antlaşmasını ki kastedilen Sevr'dir, imzalamayacağını, barış görüşmelerini yapmayacağını söyleyeceklerdir. Ama ne yazık ki arkadaşlar Mebusan Meclisi'nin açılması Misak-ı Milli'nin ilanıyla tekrardan bu hükümet alaşağı edilecek. Tekrardan İngilizler kuklaları olan Damat Ferit'i getirip hükümet yapacaklardır. Evet arkadaşlar, bu haftaki dersimizde burada bitmiş oluyor. Hepinize hayırlı günler diliyorum.